Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum ana vatanı Güney Afrika olan bir sukulent türü. Biz onu kalp kalbe karşı olarak biliyoruz. Latincesi biraz zor. İnşallah doğru söylüyorumdur. Ceropegia woodii da deniyor. Ceropegia woodii da deniyor. Aynı zamanda Ceropegia linearis subspecies woodii diye de geçiyor. Bunların hepsinde aslında bu dostumuz olan kalp kalbe karşıdan bahsediyoruz. Şimdi İngilizce'de de String of Hearts diye geçtiğini görüyoruz. Kalp kalbe karşı çiçeği 1881 yılında John Medley Wood tarafından Güney Afrika'da dağlarda dolaşırken böyle kayalıklardan aşağı sarkarken keşfediliyor. Kendisi tam 13 yıl sonra, niye bu kadar beklemiş bilmiyorum, Royal Botanical Garden olan Kew Garden'a, İngiltere'ye bir örnek gönderiyor. Canlı bir bitki gönderiyor. Orada hemen işte taksonomisini çalışıyorlar. Teknik çizimlerini yapıyorlar. Kesitler alıyorlar. Hemen çoğaltmaya başlıyorlar. Ondan sonra da zaten o gün bugündür en sevdiğimiz, en popüler bitkilerden biri haline geliyor. Kalp kalbe karşı da birkaç tane varyete var. Bunlardan en sık rastlanan sizin de bildiğiniz pembe kalp kalbe karşı denilen, kenarları krem rengi, ortası biraz daha böyle pembe gibi görünen pembeli türü. Bu dostumuz batı ve doğu cephelerini çok seviyor. Güzel parlak ışık almak istiyor ama direkt güneş ışığından hiç hoşlanmıyor. Özellikle saksısının üzerine direkt güneş ışığı düşmesini sevmiyor. Çünkü onu kurutabiliyor. Günde 3-4 saat mutlaka şu an gördüğü gibi pencerelerin açık, bol aydınlık alan bir yerde kalmayı çok seviyor. Havadar ortamları çok seviyor. Bu sebeple biraz balkonda da bakılabilir. Daha gölgeli yerlerde direkt güneş ışığı almayacak şekilde. Kuzey cephesi de çok uygun. Güney cephesinde daha uzun saatler güneş ışığı olacağı için direkt olarak biraz daha tülün arkasından filtrelenmiş ışık almasını tercih ediyoruz. Genelde iç mekanda bakılan bir bitki fakat dediğim gibi kapalı balkona ve balkona da alınabilir. Ancak içeriden dışarıya bir anda çıkarmamanızı öneririm. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra, yani evinizde burada duruyorsa birkaç gün biraz daha cama yakın bir yere konumlandırın. Daha fazla ışığa alışsın. Sonra arada bir dışarıya çıkarın. Biraz daha gölgede tutun. Sonra biraz daha aydınlığa çıkarın. Böyle bir adaptasyon süreci izlemenizi öneririm. Aniden çok sıcaklığa ve çok direkt güneş ışığına çıkarırsanız yapraklarında çıtır çıtır kurumalar, buruşukluklar görebilirsiniz. Kalp kalbe karşı diğer tüm sukulentlerde, kaktüslerde söylediğimiz gibi geçirgen toprak ister. Toprağının böyle tıkız, yapış yapış, ben hep diyorum çiğ köfte gibi, çok gülüyorsunuz. Öyle olmasından hoşlanmaz. Mutlaka içerisine sukulent toprağı da alsanız, onların bazılarında torf oranı çok yüksek oluyor. İçine biraz dere kumu olur, akvaryum kumu olur, minik dere çakılı denilen çakıllardan eklemeyi unutmayın. Drenajı yüksek bir toprak elde etmek istiyoruz.
Çünkü kökleri yumru halinde olduğu için böyle toparlak toparlak patates gibidir <laughs> gerçekten kökleri. Eğer onlar su içerisinde kalırsa çürüyeceğinden mutlaka toprağının geçirgen olmasına özen göstermek gerekir. Bitki bakımı konusunda tecrübeli değilseniz mutlaka delikli bir saksı kullanmanızı öneririm. Gerçekten baktığınızda altından deliklerini göreceğiniz bir saksıda yetiştirmelisiniz. Sulama konusunda çok talepkar değildir. Sukulent dediğimiz bitkiler vücudunun bir yerinde ya da birden çok yerinde su tutar. Bu arkadaşımız da genelde yumru şeklindeki köklerinde suyu depolar. O yüzden toprağı kurudukça sularsanız daha mutlu olacaktır. Hava sıcaklıkları azaldığında sulamayı da azaltmanız gerekir. Kışın çok nadiren sulamanız yeterli olacaktır. İlkbaharla yazla birlikte biraz daha fazla su verirsiniz. Genel olarak kuru havaya dayanıklıdır. Çok fazla nem istemez. Bünyesinde zaten su tuttuğu için sürekli elinizde fısfısla falan gezmenize gerek yok. Sadece çoğaltma zamanında biraz daha toprağının ve etrafının nemli olmasını ister. Onu da materyali biraz daha nemli bırakarak sağlayabilirsiniz. Ama bu arkadaşlara fısfıs yapmaya çok gerek yoktur. Havadar ortamdan, böyle havada sallanmaktan hoşlandıkları için ben şöyle yapıyorum. Fısfıs şişesinin içerisi boşken arada böyle üzerine hava akımı sağlamak için, tabii bunu pencereyi açarak da yapabilirsiniz. Çünkü havadar yeri çok seviyorlar. Biraz daha böyle havada salınmak da istiyorlar. O şekilde yapabilirsiniz ama içerisinde su olmasına gerek yok. Kışın 10 derece altından çok hoşlanmaz. Yazın da ideal sıcaklığı 18-21 derece arasındadır. Bu demek değildir ki şimdi işte 30 derece sıcak olan bir yerde bakılmaz. Yani Türkiye'de bakılmaz. Rüzgarın etkisini azımsamamak lazım. Rüzgar hava sıcaklığını azaltan bir etki olarak görülür. O yüzden de havadar yerlerde rahatlıkla bakılabilir. Ama daha güney bölgelerimizde biraz daha kesinlikle kuytuda olması, asla direkt güneş ışığını hele öğlen saatlerinde almaması önerilir. Bu arkadaşlar çok güzel çiçek açarlar. Genelde yazla sonbahar arasında çiçek açmaya meyillidir ama evimizde bakıyoruz yazın, kışın sıcaklıklar çok belirsiz oluyor. O yüzden kafaları karışabiliyor bazen. Vazo şeklinde böyle tüp gibi çiçek açarlar. Değişik renklerde olabilir bu çiçekler. Eğer sağlıklıysa, bitki sağlıklıysa, anne bitki iyi durumdaysa, o esnada yerini falan da değiştirmediyseniz 6 haftaya kadar çiçekleri dayanabilir. Bitki besin ihtiyacı çok fazla olmaz. Genel olarak sukulent ve kaktüslerde sürekli bitki besin ihtiyacı söz konusu değildir. Yılda bir kere bile sulama suyuna karıştırırsanız yeterli olacaktır. Karışımın içerisine birazcık solucan gübresi falan karıştırabilirsiniz ama çok az miktarda olmasına özen gösterin. Çok fazla kullanmayın lütfen. Bu arkadaş çok sık saksı değişimi isteyen bir arkadaş değil. Böyle kalabalık kalabalık olmaktan hoşlanıyor.
Mesela bu bana geldiğinde şu boydaydı. O kadar hızlı uzadı, o kadar hızlı gelişti ki hala bu saksının içerisinde gayet güzel büyüme kaydediyor. Saksının üzeri de epey dolu ama daha da dolabilir. Ben bundan çoğaltma yaparım, alırım başka yerlere dikerim filan. Öyle çok sık saksı değiştirmenize gerek yok. Gerçekten artık işte toprağının çok kötü olduğunu görüyorsanız, toprağı böyle katı katı olduysa, tıkız bir hale geldiyse, incecik olduğu için dalları da biraz böyle sıkışık topraktan hoşlanmayabiliyor. O zaman saksısını değiştirebilirsiniz. Tercihen bahar aylarının başında değiştirin. Çok fazla yaza çiçeklenme dönemine bırakmayın. Tabii bitkinizde problem varsa, aldığınız toprağı çok ıslak kalmış, problem olmuş. Siz de bunu yazın edindiniz. O zaman mevsim beklemeyin lütfen. Çünkü yumruları çürütme ihtimaliniz olacak. Problem olduğunda saksı değişimi için mevsim aramıyoruz. Dikerken önceden nemlendirilmiş bir karışıma dikmek önemli. O adapte olmasını biraz sağlıyor. Köklerin altını yine hafif gıdıklayıp öyle oturtursunuz. Aynı derinliğe dikmek çok önemli bitkilerde. Bunu götürüp içine gömerseniz saksının, şimdi böyle büyük bir saksıya dikerseniz, bunun içine de oturtursanız, buradan böyle yukarı çıkıp aşağı inerse buraya değenler incelir ve bir süre kopar. Bu iç kısım diktiğiniz yer ışık alamaz. Aynı şekilde boyuna uygun bir saksı olmazsa da çok ıslak kalacağı için toprak yumrular çürüyebilir. Şimdi gelelim çoğaltma konusuna. Yani bu arkadaşın çoğaltılması için çok fazla yöntem var. En sık rastlanılan yöntem şu. Bunların her birini böyle, hatta bunu saksıyı daha dolgun göstermek için de yapabilirsiniz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Diyelim ki sizin saksınızın buraları böyle boş. Sizin burada da böyle bir dalınız var. Getirin bu dalı, daldırma yöntemi deniyor buna. Getirin böyle bunun üzerine koyun. Bu yerlerin de birazcık toprağa değmesi lazım. Yani şu yaprakların arkasındaki minik yerler toprağa değerse oradan çok güzel kök oluşur. Tekrar yumru oluşur. Bunu sağlamak için şunu yapabilirsiniz. Normalde tabii bende saç olmadığı için evde firkete yok. Bildiğimiz böyle düğün topuzlarında <laughs> kullanılan firketeler var ya. Ben de şöyle küçük tellerle yapıyorum. Hani böyle bir şeylerin ağzını kapattığınız tellerle. Şöyle bir tane şey yaparsınız. Bunu da buradan kesersiniz. Yani şöyle minik bir tane U olur. Gelirsiniz böyle güzelce bunun üzerine bunu sabitlersiniz. O zaman rahatlıkla buralar toprağa değeceği için köklenecektir. Böyle bir saksının üzerine bunları dolayarak böyle sabitlerseniz de güzel, daha bol, bereketli bir görünüme sahip olabilir. Suda köklendirilebilir. Şöyle bir 10 santim kadar uzunluğunda keserseniz Suya girecek yerdeki yaprakları koparırsanız o şekilde köklenebilir. Benim burada bir tane köklenmiş var. Şöyle size göstereyim. Sonra bunu alırsınız. Yine toprağın üzerine böyle yatırırsınız. Güzelce sabitlersiniz birkaç yerden. Rahatlıkla köklenecektir. Aynı şekilde yapraktan da çoğalabilir. Çok görüyorum bunu. Ben de denedim. Tek yapraktan da çoğaltılabilir. Bunun üzerinde streç film var. Streç filmin üstüne bu iki tane arkadaşı böyle oturttum. Altından şimdi böyle köklenmeye başladı. Bunun şöyle bir problemi var. Bu arkadaşların altından kök çıkacak. Sonra bir tane yumru oluşacak. Sonra o yumrudan bir tane dal çıkacak da bu çocuk büyüyecek. Genelde bir sene, 1,5 seneyi bile bulabilir. Tek yapraktan çoğaltmaya çalıştığınızda. Yani bunu incelemek ve izlemek için tabii ki yapın. Ama ben gittim bir tane yaprak aldım. Ya bu niye büyümüyor, niye çoğalmıyor diye düşünmeyin. Epey zaman geçmesi gerekecek bunun için. Romantik de bir bitki böyle kalp şeklinde. Bir diğer yöntem de yine şöyle bu dalı işte bir şuradan kesiyorsunuz, bir de şuradan kesiyorsunuz. Yani karşılıklı kelebek gibi iki tane olacak şekilde yine böyle oturtuyorsunuz toprağın üzerine. Yani bunun çoğalması hep toprağa yatırarak olacak. Bazı yapraklar bu esnada çürüyebilir. Çok normaldir. Şimdi gelelim problemlerine. Önce şunu söyleyeyim. Kediler, köpekler insanlar için zehirli. Kediler de biraz severler bunu. Böyle yukarı bir yere astığımız için geleyim dişleyeyim diye muffin hiç bulaşmadı ama çok onların ulaşamayacağı yerlerde olursa iyi olur. Çocuklar tabii çok oynayabilirler eğer onun erişim alanındaysa. Biraz daha yukarıya koyabilirsiniz. Genellikle öldürme sebebimiz fazla sulama. Ben mesela bir taneyi öyle hallettim. Bu işte benim tek yapraktan çoğalttığım kalp kalbe karşı bitkimdi. Şu içerisindeki yumruyu göreceksiniz. Böyle bir yumru oluştu. Onun üzerinde de yaprağı vardı. Sonra fazla sulamışım. Biraz da böyle fazla güneş gelmiş. Henüz çok toy olduğu için direkt güneşi tolere edemiyor. Üzerindeki yaprak düştü. Şimdi bu şekilde tutuyorum. Bakalım artık bir yerinden bir şey çıkar mı deniyorum. Ama fazla sulamayla öldürmeniz çok mümkün. Havadaki nemi tolere edebilse bile toprağın ıslak kalmasından hoşlanmıyor dedik. Tüpleri yani yumruları çürüdüğü zaman bitkiyi kaybetmiş oluyorsunuz. Ama kurtarma şansınız var. Nasıl? Eğer erken teşhis ederseniz, baktınız, gördünüz çok ıslak kalmış toprağı, su içerisinde oturmuş, yumrularda problem var. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Derhal aşağıdaki yapraklarından birkaç yere çoğaltmak için alıp koyuyoruz. Çoğaltması çok kolay olduğu için kurtarmayı bu şekilde yapıyoruz. Anne yumruları da olduğu gibi toprakta bırakıyoruz. Sulamayı durduruyoruz.
Kendine gelirse gelir, çürürse artık maalesef çöp oluyorlar. Yapraklar kırış kırışsa susuz kalmış anlamına gelir. Bu siz az suladınız demek değildir her zaman. Toprağı ıslaksa ama yapraklar kırış kırışsa o zaman kök çürümesi oldu demektir. Kökler çürüdüğü için suyu kullanamıyor, yapraklara da iletemiyor anlamına gelebilir. Buna dikkat edin. Toprağı hem kuruysa hem de yaprakları böyle şey yaptığınızda kırış kırış görünüyorsa, böyle bir esnettiğinizde bayağı gergindir aslında yaprakları. O zaman birazcık az suladığınız anlamına gelir. Bu arkadaşlar da en sık görülen yaprak zararlıları afitler ve unlu bitler. Yani yaprak bitleri oluyor. Genelde de unlu bit görüyoruz. Nem ağacı yağı hep söylüyorum, evinizde mutlaka bulundurun. Alkol dezenfektan olur yine. Unlu bitle ilgili de video kanalda var. Bazı yaprakların üzerinde hasar olabilir. Bazı yapraklar sararıp dökülebilir. Çok fazla sararmadan bahsetmiyorsak üzerinde 50 yaprak olan bitkide 2-3 tane yaprağın sararması kadar normal bir şey yok. Sadece kontrol altında tutmaya özen gösterin. Fazla yaprak döküyorsa, hele bir de bunlar sararıp dökülüyorsa işte o zaman fazla sulama anlamına gelir. Yapraklar bazen kıvrılabilir. Böyle içeriye doğru ya da dışarıya doğru kıvrılma olabilir. O da düzensiz sulama anlamına gelir. Çok büyük problem değildir. Bunu Pleya'da da çok yaşıyoruz. Yapraklar böyle şemsiye gibi olabiliyor falan. Ya ışıkla ya sulamayla alakalı bir durum oluyor. Bazen de gerçekten ne yaparsanız yapın o yapraklar düzelmiyor. Onlara çok fazla takılmamanızı öneririm. Bazen bu yaprak kıvrılması aşırı rüzgarda, çok ceryanda kaldığında havadar ortam seviyor. Onu bazen ayarlayamayabiliriz tabii ki. Ne bileyim, dışarıda çok sert bir rüzgar çıkar. O zaman da olabilir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Merak ettiklerinizi yorumlara yazmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.